Çok güzel sizde e, Akinator oynuyoruz. Hemen e, başlayacağız. Tekrar oyna dedik. Hemen şimdi Fenerbahçe'den kimi soralım? E, orta saha değil, defanstan Atilla Salah'ı soralım. Hayır. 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 Evet. Herhalde. Hayır. Evet, şu an yaşıyor. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. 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 Hayır. He. Sözleşme evet. Maşallah. Yemin ederim. Evet. Maşallah bildi. Hayır sağ ol. Hocam. Bıktım ama ya şu Ali Baba'dan. Bak yemiyor. Neyse. Şimdi Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'tan defans oyuncularından e, Serdar Saatçı'yı soralım. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. Bilmiyorum. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Herhalde değil. Bilmiyorum. Ben Serdar'ı mı? Bazen. Allah'ım şu Dorukhan Toköz'ü mü biliyor sanki? Hayır, biz şeyi sorduk. Hı. Listede yok. Serdar. Hemen son olarak Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'dan defans oyuncusundan ee, Marcao diyelim. E, şu anda yaşıyor. Adı yabancı mı? Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Bilmiyorum. Bilmiyorum. Nerede bu? Hayır, Brezilya'da.
Şu an yaşıyor. O yüzden diyecek. Evet. Heraclides. Hayır. Değil. Hayır. Bakıyorum. İkisi de yok. Sonra Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor'dan stoperi şey söyleyelim. Hugo ne diyeceğim? Ama biz or biz forvet soralım ama Nwakaeme. Evet. E, şu anda yaşıyor. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet, şu anda yaşıyor. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Evet. Evet. He. Hayır. He. Castillo kim abi? Hayır. Değil. Antwakeme. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Akinator oynamıştık. İzlediğiniz için teşekkürler ederim. Bay bay.